Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Hafta sonlarının en dinamik ve en keyifli programı Lifestyle'dan herkese merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, bugün nefes koçu Harika Erdem'le birlikteyiz. Harika Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok sağ olun, süperiz.
Gayet güzel.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet. Dilerseniz biraz sizi tanıyalım.
Harika Erdem ben, İletişim Fakültesi mezunuyum. İstanbul'da bir özel sektörde uzun yıllar bölge müdürlüğü yaptım. Ve şöyle baktığınızda da o özel sektörün vermiş olduğu rekabet ortamı, İstanbul'un yoğunluğu, trafiği, hengamesi ve beni kendimden uzaklaştırdığını fark ettim açıkçası. Hani öyle söyleyeyim.
Evet.
Bir de İstanbul'da bir robottan hiçbir farkım kalmadığını gözlemledim ve o sırada da nefes hayatıma girdi. Nefesle tanışmış oldum. Ve nefes hayatıma girdikten sonrasında da inanılmaz dönüşümler yaşadım. Her şeyi bıraktım. <laughs> İşimi, gücümü, her şeyi bıraktıktan sonrasında nefes koçluğu, yaşam koçluğu, NLP uzmanlığı oldum. Hemen akabinde zihin yönetimi, Theta Healer, bilinçaltı dili eğitmeni ve nöroformat, bununla beraber birçok eğitimler de aldım. 6-7 senedir bu işlerin içerisindeyim. Deneyimimi insanlarla paylaşmak istedim. Evlendim, Alanya'ya geldim ve Alanya'da da Harika Yaşam Atölyesi'ni kurmuş oldum.
Evet.
Bu alanda da artık daha da büyümeye gidelim dedik ve birçok insana ulaşalım dedik. İstanbul şubemizi de açmış olduk.
Öncelikle hayırlı olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet, atölyeniz çok şirin bu arada. Çok beğendim.
Aynen.
Biraz atölyenizden bahsedebilir misiniz?
<laughs> Atölyemizde nefes koçluğu yapılıyor. Bu hem nefes koçluğunun eğitimi veriliyor, aynı zamanda da bireysel seansları yapılıyor. Burada NLP uygulanıyor. Human Design analistiyim aynı zamanda da kişilik analizi yapılıyor. Zihin yönetimi yapılıyor. Biyoenerji tun, bilinçaltı dili eğitimi, birçok alanda hizmet vermekteyiz.
Evet, gayet güzel. Birçok alanda danışanlarınıza hizmet veriyorsunuz.
Aynen.
Evet, peki çalışmalarınızda nelere dikkat ediyorsunuz? Önceliğiniz neler oluyor?
Çalışmalarımızda öncelikle kişilerle bir ön görüşme yapıyoruz ve bu ön görüşmenin akabinde de kişiler geldiğinde herhangi bir klinik, psikolog, yani psikolojik herhangi bir durum var mı? Varsa bunlarla çalışmalar yapmıyoruz ve psikologlara ve klinik psikologlara yönlendiriyoruz.
Kişilerin herhangi bir rahatsızlıkları var mı? Bunlar üzerine konuşmalar yapılıyor ve beraberinde de eğer ki komple her şey bizim çalışmalarımıza da uygunsa kişi hayatında nelere dönüştürmek istiyor, nelerde adım atamıyor ve kendi hayatında ne istiyor açıkçası bunu önemsiyoruz ve bu alanda da herkese aynı seanslarda uygulamıyoruz. Herkesin kendine göre yani parmak izi vardır zaten.
İlk başta gözlemliyorsunuzdur tabii ki.
Aynen öyle ve burada kişilerin bir an evvel sonuç almasına yönelik çalışmalar <laughs> yapıyoruz.
Gayet güzel. Evet, hayaliniz vardı aslında. Bu hayali de gerçekleştirmiş oldunuz atölyenizi de açarak, bu işe girerek. Peki önümüzdeki yıllar için bir hedefiniz, bir planınız var mı?
Önümüzdeki yıllar için şu anda Alanya'da zaten başlamış olduk. İstanbul şubeye gittik. Bu alanda Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de olabiliriz. Yani adım adım ilerliyorum. Esasında hedefim çok daha büyük. <laughs> Ondan şu anda bahsetmeyeyim ama hani şu anda ilk önceliğimiz Alanya'ydı ve Alanya'dan sonra İstanbul oldu.
Harika Hanım, bu güzel sohbet için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle nefes koçu Harika Erdem'le gerçekleştirmiş olduğumuz bu keyifli sohbetin sonuna geldik. Şimdi ise Duygu Yanardağ'la röportajımız devam ediyor. Duygu Hanım, sizler de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sohbetimize başlamadan önce kısaca sizi tanıyalım.
Duygu Yanardağ ben, coğrafya öğretmeniyim. Biyoenerji uzmanıyım. Biyoenerji eğitimleri veriyorum. Theta Healing uygulayıcısıyım. Aynı zamanda bilinçaltı dili ve mucizeler eğitmeniyim.
Gayet güzel, birçok alanla ilgileniyorsunuz. Peki biraz bu vermiş olduğunuz eğitimlerden bahsedebilir misiniz?
Biyoenerji zaten herkesin de bildiği gibi 5000 yıl öncesine dayanan çok kadim bir bilgi. Kişinin kendi üretmiş olduğu enerjiyi değiştirmesi, dönüştürmesi, başka insanların enerjilerini açmak için kullanması üzerine kurulu bir yöntem. Bunun eğitimini veriyorum. Onun dışında bilinçaltı dili ve mucizeler eğitmeniyim. Bu da insanların çok eski zamandan beri kalmış olan dünyanın çeşitli bölgelerinde gördüğümüz yazıtlarda kullanıldığını gördüğümüz ortak bir dil aslında. Bilinçaltı dili demek şu demek aslında, insanların ortak bir bilinçaltı sembolik dili. Yani burada sembolleri kullanarak dünyanın her yerinde kullanılmış olan bir dil. Biz bu dili öğretiyoruz. Bu eğitimi aldığınız takdirde kişilerin yaşamış olduğu travmalara çok girmenize gerek kalmadan, onları tekrar tekrar hatırlatmak gereği duymadan, o insanların yaşamış oldukları zorlukları, bunların kişide bırakmış olduğu izleri silmeniz, değiştirmeniz, dönüştürmeniz, böylece o kişinin hayatına daha sağlıklı, daha rahat ve mutlu, huzurlu şekilde devam etmesini sağlamanız mümkün.
Evet. Peki bu eğitimler ne kadar sürmektedir? Kaç seanstan oluşuyor?
Evet, biyoenerji eğitimi 2 gün sürüyor. Bilinçaltı dili ve mucizeler eğitimi 2 modülden oluşuyor. Her modül bir gün sürüyor.
Evet. Tabii bu kişiye göre de değişkenlik gösteriyor.
Kişiye göre değişir mutlaka. Zaten seanslarda tek bir şey kullanmadığımız için, tek bir yöntem kullanmadığımız için kişinin ihtiyacına yönelik olarak bizim alet çantamızda bir sürü yöntem var. Bu yöntemlerden uygun olanını kullanıyoruz. Dolayısıyla kişiye özel oluyor seanslarımız.
Duygu Hanım, son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir?
Teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle Duygu Yanardağ ile gerçekleştirmiş olduğumuz sohbetin sonuna geldik. Birazdan nefes koçu Aslıhan Seçkin'le röportajımız devam edecek. Röportajımız nefes koçu Aslıhan Seçkin'le devam ediyor. Aslıhan Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sohbetimize başlamadan önce dilerseniz biraz sizi tanıyalım.
Ben Aslıhan Seçkin, Türk Dili ve Edebiyatı bölümü mezunuyum. Edebiyatla haşır neşir olduktan sonra psikolojiye de merakım vardı. Bunlar beni erken yaşta nefes koçluğu, yaşam koçluğu gibi pek çok eğitimle tanıştırdı. Çeşitli bilinçaltı dönüştürme teknikleriyle ilgili pek çok yöntem öğrendim. Artık bu bilgiler bizden taşıyor. Harika Yaşam Atölyesi adı altında merkezleştik ve insanlarla bilgilerimizi paylaşıyoruz.
Evet, gayet güzel. Peki biraz vermiş olduğunuz eğitimlerden bahsedebilir misiniz?
Nefes koçluğu eğitimleri veriyoruz. İki modülden oluşuyor. Her bir modül 2 tam gün süren eğitimler bunlar. Çünkü birinci modülde teknikleri öğretiyoruz. Kişiler stresle, uyku bozukluklarıyla ya da benzeri öfke vesaire bunlarla nasıl baş edecek? Bunu öğretmeye çalışıyoruz. Diğer taraftan ikinci modülümüzde derin bilinçaltını açığa çıkartan nefes teknikleri var. Bunlarla ilgili ve nefes analizi yapma, kişilerin hangi noktalarına nefes gidiyor, bunun gitmemesinin anlamı ne, hangi konularda kendilerini tıkıyorlar, nefes üzerinden bunu algılıyoruz. Çünkü nefes demek psikoloji demek, arada ciddi bir bağ var. Hani ya psikolojiyi düzeltiriz ya nefesi düzeltiriz, İkisi de aynı sonuca gider. O yüzden biz bu 4 günlük eğitimimizde aynı zamanda nefes farkındalığı kazandırmaya çalışıyoruz kişilere.
Evet. Peki bu eğitimlerin insanlara sağlamış olduğu faydalar nelerdir?
Yani kişilerin hayatları dönem dönem durma noktasına geliyor. Bazı adımları atamamaya başlayabiliyorlar. Hayatla ilgili geliştirilen korkular, hayatla aramıza duvarlar örmemize sebep olabiliyor. İşte bu duvarları kişiye görmek, farkındalık kazandırmak açısından çok faydalı.
Diğer taraftan hani nefesi değiştirdiğimizde vücut mutluluk hormonları salgılamaya başlıyor. Hani stres hormonları salgılanırken vücut yeterli serotonin, dopamin, endorfin salgılamıyorsa bunlar ciddi sıkıntı. En azından bu hormonları tekrar aktif hale getirmek stresle baş etmeyi kolaylaştırıyor. Bazen tikler, çeşitli bağımlılıklar, uyku bozuklukları, hani bütün bunlarla çok derin çalışmış oluyoruz ve bunlara değişik çözümler sunuyoruz.
Evet. Aslan Hanım, peki son olarak bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani çok üst bir potansiyelle dünyaya geldik. Bunu ne kadar deneyimleyeceğimizi biz seçiyoruz ve aslında bu seçimlerimizle kader yaratıyoruz. Kader denen şeyin içerisindeki kendi payımızı fark etmek, kendi en üst potansiyelimizle bu hayatı deneyimlemek mümkün ve bunu huzurla, mutlulukla, kolaylıkla da yapmak mümkün. Biz bunun nasıl olacağıyla ilgili insanlara bir vizyon geliştirmeye çalışıyoruz.
Gayet güzel. Çok teşekkür ediyorum bu değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle Nefes Koçu Aslıhan Seçkin'le gerçekleştirmiş olduğumuz sohbetin sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.